Atlamak istedim.
İstedin. Çünkü oraya atlamazsın sen. Buradan çıkarken bu genç arkadaşımız bir şey vurguladı. Terbiye kurallarını zorlamadan, son derece kendisine yakışır, e, efendim beyefendilikte dedi ki ben sonuna kadar Türk musikisi nasıl okunur, hangi ağızla okunur, onu gösterecek şekilde okuyacağım ve sonuna kadar gideceğim dedi.
E, o zaman bu konuyu açtıysak eğer ben bu konu üstünde konuşurum.
Tamam.
Okan'ın oynamak istediği yer başka ama o elbise Okan'a büyük.
Nerede oynamak istiyor misal?
Okan, Okan Bülent Hanım'ın ilk çıktığı devredeki gibi olamaz. Olamayacak da.
Ben zaten öyle olmak istemiyorum.
Sen öyle olmak istiyorsun. Sen oraya oynamak istiyorsun.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ama o elbise sana dört beden büyük.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ama bu Zeki Müren de sonra nasıl ben oldum ayol?
Bülent, Bülent Ersoy, Bülent Ersoy zaten yerini almıştır. Ve ben de artık yeni nesile, genç nesile sanat müziğini sevdirmek istiyorum.
İşte tam da bunu söylüyorum. Tam da bunu söylüyorum. Bülent Hanım da çıktığı zaman e, gencecikti, çok affedersiniz. Şimdi başka bir şey söylemek istiyorum, istemiyorum.
Herhalde gençtim canım, olsun da artık.
O zaman da o da Tutu Mucize söyleyerek bana bile e, Tutu Mucize öğretmişti. Şimdi sen de aynı şeyi yapmaya çalışıyorsun. Ama ben de diyorum ki sen bir görev üstlenip bir misyon taşımaya çalışmak çok başka bir şey. O, o öyle ben bunu yapmak istiyorum demekle olacak bir şey değil. İşte o zaman bu görev oluyor. O zaman görev oluyor. Ayrıca da bir şey söyleyeyim. Öyle konservatuar okumak illa bir insan konservatuar okudu diye maalesef ki en tepeye gelmiyor. Maalesef ki gelmiyor. Ben de on beş senedir bu piyasanın içindeyim. Ben çok on beş senedir maalesef ki vokal yapmaktan öteye gidemeyen konservatuarlı gördüm. Ama konservatuarlı olmadan en tepeye çıkmış müzisyen de gördüm.
Peki bir şey söyleyebilir miyim? O en tepedeki insanlar da lafın başka insanlara, onlar da bizdeki bilgi yok. Bunu da söyleyeyim size, müzik bilgisi yok.
Sonuç ne?
Sonuç ne biliyor musunuz?
Sonuç ne?
Bunlar yanlış, yanlış.
Son...
E...
Hayır, ben her seferinde benim üzerime okullu olarak geliniyor.
Sonuç ne?
Hayır hayır siz, ben bunu kabul etmiyorum. Ben e, Ebru Hanım, Ebru Hanım da geçen günü e, e, şeylerin, talebelerin yanına gitmiş.
Kim geliyor sizi? Hayır, kim geliyor sizin üstünüze?
Orada da duydum. Ben konservatuvarlı değilim. Ben koro yönetemem ama benim arkamda efendim konservatuvarlılar okur. Ben de haftanın e, her hafta sonu ekstraya gider paraları toplarım gibilerinden böyle bir konuşma geçmiş.
Yanlış konuşulmuş.
Ben nota bilmediğim için, ben konservatuvarlı olmadığım için Türk sanat müziği konusunda size bir şey yapamam. Ama piyasa şarkıları ile ilgili arkadaşlar bunlar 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 bu şarkılar alkış alır söyleyin dedim.
Peki.
Onun dışında da bir şey söylemedim. Ben söylediklerimin her zaman arkasındayım.
Peki, peki o zaman nasıl söylediniz ki benim arkamda konservatuvarlılar var? Ben çalıştım.
Evet, benim, benim arkamda şu anda vokal yapan arkadaşlarım konservatuvarlı.
Tamam ama siz o zaman eğitimli insanları eğitime e, gönül verecek insanların da yolunu kesmiş oluyorsunuz.
Hiç alakası yok. Ben her zaman diyorum ki,
Çünkü siz vitrinin önündeki bir insansınız.
ben her zaman diyorum ki lütfen eğitim alın ama eğitim almamışlara da saygı duyun.
Sizin söyleyeceğiniz ağzınızdan çıkacak. Evet.
Ezmeye çalışmayın diyorum.
Hayır, hayır.
Benim söylediğim şey çok farklı.
Evet. Hayır.
Çok özür dilerim. Bülent Ersoy'a sonsuz saygım var. Bunu bugüne kadar da bütün programlarda gösterdim. Bugünden sonrası da devam eder. Çünkü bu benim aldığım aile terbiyesiyle alakalı.
Evet.
Ee, ben şunu söylüyorum. Konservatuarlara ya da bu işin ilmini almış insanlara saygı duyuyorum. Bu iki kere iki dört. Bu tarafa koyduk. Ama onlar da bizi alaylı diye ben, Kibariye, Mine Koşan, İbrahim Tatlıses, kimi sayabilirsiniz? Bir sürü insan var bu güçte, bu yetenekte. O insanlara da saygı duymak zorundalar.
Biz hayır biz zaten biz zaten e, zaten
Bu da ayrı bir şeydir. Ben böyle bir laf etmem. Ben Türk müziği şarkılarını bilmem. Gidin e, Bülent Hanım'a sorun demişimdir. Ben size piyasa şarkıları hatta çıkardım. Herkese dedim ki bak Fırat alkış alır, şu alkış alır, bu insanların kalbini çalar diye de liste yaptım.
peki bunu söylemeye ne gerek var Sayın Gündeş?
Neyi? Neyi? Siz bilirsiniz.
Yani
Türk sanat müziğini gelsinler sizden sorsunlar. Desinler ki hangi Türk müziğini okursak alkış alalım desinler.
ama siz çok e, burada e, vitrinin önündeki bir insansınız.
Hayır, ben yanlış bir şey söylemedim ki.
Arkanızda sevenler ordunuz var.
Ben diyorum ki e tabii ki.
E şimdi siz derseniz ki eğitim önemli değil. Bakın en canlı e, efendim göstergesi benim.
Kime dedim?
Ben eğitimsizim ama benim arkamda efendim e, konservatuvarlılar çalışıyor derseniz bu olur mu?
Bu, o, ama böyle bir şey söylenmedi. Bu yanlış iletilmiş size.
O zaman yanlış iletilmiş.
O size yanlış iletilmiş.
Ha, yanlış
Aradaki aracı kimse o yanlış iletmiş. Yani o kim söylüyorsa onu yanlış söylemiş.
olabilir. Doğrudur. O yanlış.
Bir de gelsin bana söylesin o söyleyen.
Peki o yanlış iletil...
O yanlış bir iş.
Zaten inşallah, İnşallah yanlış iletilmiştir.
Böyle bir şey, böyle bir laf etmem ben.
Çünkü her şey eğitimden geçer.
Allah Allah. Ben bunun sonuna kadar arkasındayım.
Musikinin yazısı, musikinin yazısı notadır. Mektup yazarken, mektup okurken nasıl ki Türkçeyi, alfabeyi bilmiyorsanız, mektubu okuyamazsanız, kitap okuyamazsanız, notayı da okuyamadığınız vakit şarkıyı papağan gibi birileri geçer karşınıza, dın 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 size şarkıyı geçer ve siz aciz içinde o şarkıyı oradan ezberlersiniz. Bu bir sanatkarlık değildir, bu şarkıcılıktır.
O zaman İbrahim Tatlıses de mi sanatçı olmuyor?
Efendim hayır, şimdi bakın öyle isimler, öyle isimler var ki hep söylüyorum.
E, İbrahim Tatlıses de mi sanatkar değil? Kibariye de mi sanatkar değil?
Zat haliniz geçen günü bir emisyon yapıyordunuz burada ve ne dedim?
Evet.
Şu cücürük oraya kalkıyor. Nasıl büyüyor okuduğu vakit dedim. Değil mi efendim?
Hı hı.
Bunu ben söyledim size.
Hı.
Ha lut, lütuf mu ettim? Asla. Gerçeği söyledim. Ama herkes siz, İbrahim Tatlıses veya Kibariye gibi olamaz.
Hı hı.
Yani Allahü Teala ayrı bir özellik vermiş sizlere. Siz neyi nerede basacağınızı bilmediğiniz halde bilenlerden daha iyi basıyorsunuz.
O zaman şu sonuç mu çıkıyor?
Ama bu demek değil ki he, hiç kimse okumasın, öğrenmesin.
Peki şöyle bir sonuç mu çıkıyor acaba? Birçok konservatuvara gidip bu işin ilmini almasına rağmen olmayan insanlar da olabiliyor.
Ah elbet.
Bu da olabiliyor.
El, elbet.
Ben
Ya müzik...
Tabii.
bir şey söyleyeceğim yalnız, bir şey karıştırılıyor.
Tabii elbet.
Ben burada konservatuvarlara karşıyım gibi bir şey mi söyledim?
Tabii elbet. Konservatuvar olarak da değil.
Ya da işte bu iş, hayır bu işin eğitimini almakla ilgili.
Sakın yanlış anlamayın. Mektep, okul, eğitim.
Ha, ben öyle bir şey dedim mi? Ne dedim? Dedim ki bizler varız ama bizler değil. Mutlak oluyorsa varsa eğitimini alın dedim.
Çünkü para kazanmak, her hafta sonu işe gitmek çok ayrı bir şey.
Daha önceki V T R'lerinizi alın bakın.
Yani işe gitmek çok ayrı bir şey ama bir işi bilmek çok ayrı bir şey.
Ben bu lafı söyledim. Okul, okul önemlidir ama bunlara da saygı duyalım dedim.
Yani e, efendim e, neyse e, tabii e, ben e, fazla uzatmayayım.
Ama yalnız bir şey söyleyeceğim. Bülent Hanım'a bu sözleri getiren insanı ben çok merak ediyorum yani. Yanlış getirilmiş sözler. Ben Türk sanat müziğinden anlamam. Bunları Bülent Ersoy bilir. Ben size yazıyorum. Piyasanın alkış alan şarkılarıdır diye ben buraya not geçtim. Herkesin eline de beşer şarkı verdim. Bu, şar- bu arkadaşımızın eline de şarkı verdim. Doğru mudur değil midir?
Doğrudur.
Doğrudur.
Tabii ki. Yanlış aktarılmış olabilir.
Ben anlamam. Niye anlamadığım şey için gideyim ahkam kesin ki hayatım boyunca yapmadım yani. Burada kaç seferde de söylüyorum ben okullu değilim. Bülent Hanım daha iyi bilir. Bülent Hanım da her seferinde Orhan Bey'le biz biliriz. Hani onlar okuyorlar ama diyor zaten yani. Bunun üzerinde konuşulacak bir şey yok ki. Ben eğitimli olduğumu falan da iddia etmedim.
Sevgili Ebru, sevgili Bülent'ciğim, ben de birkaç şey söyleyebilir miyim?
Ben kime saygı, ben saygısızlık etmem büyüklerime. Bir kere de bu işi bilen insanlara etmem. Böyle bir haddim vardır. Benim ailem bana böyle bir saygı öğretti.
Ben zaten size saygısızsınız demedim.
Ah. Bunu size ileten insan öyle iletmiş ama.
Ha, hayır hayır onu ben bilemem.
Yanlış iletmiş kim iletti?
İleten benim e, benim çocuğum değil. Benden hasıl olmadı.
Bilemem.
E, efendim e, ama ben size saygısızsınız da demedim. Orada
E işte o lafı eden insan saygısızdır. Ben o lafı etmem. Onu söylemeye çalışıyorum.
bilemem. Orada geçen bir konuşmadır bu. O geçen konuşmada bu şekilde, bu minvalde efendim bir şeyler e, konuşulmuş,
Yok. Hayır.
Bir, in,
Hayır.
bilemiyorum.
bir intikal yanlışlığı oldu
Siz öyle diyorsanız siz doğruyu
Yanlış.
şüphesiz.
söylüyorsunuz.
Yanlış.
Şüphesiz. Rica ediyorum şöyle ki biz birbirimize saygılıyız. Burada zaten saygıyla ve sevgiyle oturmakta olduğumuz için hepimiz de başarılarımız halkımızın takdiriyle e, ortadadır.
Yanlış.
Şimdi mesele şu, esas olan bilgidir. Bilgi Esastır ama bilgi okulda da alınır, okul dışında da alınır. Şuraya gelen bütün arkadaşlarımız okulda okumamış olabilirler ama onlar bir bilgi dahilinde icralarını yapmaktadırlar. Bu yıllardır değil, binlerce yıldır böyledir. Herkes konservatuvarlarda, üniversitelerde okumamış olabilir ama dünyayı idare eden insanların birçoğu bu e, akademik e, kariyere sahip olmadan dünyayı idare edebilmişlerdir. Mesela Türk sanat musikisinin okulu bin sekiz yüz yirmi altıda Enderun olarak kapatılmıştır. O andan itibaren Cumhuriyet dönemimize, dönemimize gelene kadar bir yüz küsur yıllık süre akademik bir e, olay olmadan yaşanmış fakat usta çırak ilişkisiyle intikal etmiştir. Kaldı ki bir de daha evvel nota yoktur. Nota Donizetti Paşa ile ikinci e, Mahmut döneminden sonra, Islahat döneminden sonra başlamıştır. Yani yüz elli yüz altmış yıldan beri vardır. Ondan evvel yok muydu? Vardır. Şimdi yine teknik konuya girmek istemiyorum. Hamparsumyan, Ebced vardır.
Hamparsum.
Fakat evet, bu notalar yeterli değillerdi. Fakat e, üstadlar bu notaları kendileri yazıp yanındaki yetiştirdikleri, yetiştikleri kendi kişilere meşk usulüyle bu bilgiyi aktarırlardı.
Meşk usulüyle.
Ama e, Enderun'da okumasalar dahi şeyleri yanındaki kişiler onlara bu bilgileri aktararak bizim kültürümüzü bize bu şekilde yansıtmışlardır. Yani bilgi esastır ama bilgi illa okulda alınmamış olabilir.
Evet.
Bu bilgi nerede alınmıştır? Meşklerde, usta çırak ilişkisinde alınmıştır ve bu zamana kadar bizim kültürümüz sürekliliğini taşımış.
Çırak ilişkileri.
Ama bu arada benim reform yapılması gerektiğine inandığım bazı konular vardır. Onlara girmek istemiyorum.
Orhan Bey bir şey sorabilir miyim? Siz konservatuar mezunu musunuz?
Efendim, ben konservatuvarlarda bulundum, okudum, icra ettim. Cemiyetler, dernekler, halk evlerinde ve ayrıca e, notayı altı yaşımda Emin Tarakçı Bey'den, klasik batı müzikçi hocamdan öğrendim.
Mezun olmadınız ama değil mi?
Fakat benim zamanımda konservatuvar yoktu.
Yok.
Keşke olsaydı ama biz konservatuvarlarda, belediye konservatuvarı vardı.
Şimdi Orhan Gencebay e, konservatuvarda okumadı diye veyahut da bilmem e, falan konservatuvar, Zeki Müren konservatuvarda okumadı diye e, illaki konservatuvarı da bir kenara bırakıyorum.
Oralarda okuduk, çalıştık.
Mektep, okul, eğitim diyorum.
Eğitimi.
Yani konservatuvarı e, söylemiyorum. Yani illaki konservatuvar değil.
Şöyle söyleyelim Bülent'ciğim.
Ama eğitim ne der?
Bilgi esastır.
Evet.
Esas olan bilgidir.
Bu kadar. Yani bilgisiz olmaz.
Şu anda şu konservatuvar ne zaman kuruldu biliyor musunuz?
Olmaz.
Bizim, benim en hayıflandığım konulardan birine değiniyoruz. Bu da bir bilgidir. Cumhuriyet Türkiye'mizde bin dokuz yüz otuz dört otuz altılarda Batı Musikisi Devlet Konservatuvarı kurulmuş. Maalesef Türk Müziği Konservatuvarı bin dokuz yüz yetmiş altıda kurulmuştur.
Çok geç, evet.
Bu büyük bir kayıptır. Keşke daha evvel kurulaydı.
Keşke.
Biz Batı tekniğine saygı duyuyoruz. Batı'nın çok seslilik tekniği bir insanın getir-, gelebileceği en mükemmel yerlerden biridir. Ama bir insanın geleceği en mükemmel yer yalnız burası değildir. Başka mükemmel yerler de vardır. Bu bilgiyle olur, her şeyin ötesinde önce yetenekle olur.
Ya ama
Yetenek olmayınca bilgiyle de birleşmezse zaten yetenek olmayınca bilgi olsa da bir şey ifade etmez. Yetenekle bilgi birleşecek.
Evet.
Peki.
Özü, her şeyin özü
O zaman,
ama
budur.
o zaman Okan'ın çok uzadık Armağancığım.
bence bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika ben bir şey
Evet, çok
Peki
söylemek istiyorum.
uzattık.
birazdan devam etsek.
Ee, yani bence müzik, evet bilgi bilgi hayatın her alanında gereken bir şeydir.
Son cümle istiyorum o zaman.
Ama müzik yetenek işidir. Kibariye'nin okuması yazması yok, şarkı söylüyor, tüylerimiz diken diken oluyor.
O yetenek işte.
Ay yetenek, Allah vergisi.
Allah vergisi yetenektir.
Peki, tamam. O zaman Okan'ı yetenek açısından, bilgi açısından bir değerlendirelim.
Sen evladım okuluna devam edeceksin.
Aynen.
E, okuyacaksın. Bilgi önemlidir. Sen Hicaz makamı okurken Hicaz makamının aldığı arızaları, e, efendim donanımında ne vardır, karar perdesi nedir, e, efendim e, bilmem nesi, e, efendim e, dörtlüleri, beşlileri, bilmem neleri bilmeden bu işler olmaz.
Genişlemesi.
Sen okuyacaksın, anladın mı? O kadar.
Ama anlamadığım bir şey var.
Peki.
Ona okulunu bırak diyen yok ki.
Tabii, tabii.
Ayrıca Ebru Hanım,
Öyle bir konuşma olmadı ki.
Olmadı.
E, Ebru Hanım kendini yetiştirmiş mükemmel bir yorumcudur. Bu da bir gerçek. Onu da ispat etmiştir burada.
Evet.
Bu da bir gerçek. Hepimiz kendimize göre kendimizi ispat etmişizdir.
Hayır, şimdi burası zaten ispat yeri değil ki. Yani ispat edilecek bir durum olduğunu düşünmüyorum zaten.
Şimdi ben şunu söyleyeceğim Ebru Hanım. Ee, iki hafta önceydi zannediyorum. Dediniz ki fırsatı olan herkes, Ebru Hanım, fırsatı olan herkes eğitim alsın dediniz siz zaten.
Halkımız.
Ben geçtiğimiz haftalarda bunu zaten söylemiştim.
O yüzden yanlış bir mesaj verilmedi. Evet.
Bir daha bir daha tekrarlamamın gereği yok ki. Eğitimsiz olmaz, yolunuzu göremezsiniz. Ama Allah tarafından da Allah size yolunuzu gösteriyorsa o da ayrı bir şeydir.
Peki.
Ama sen eğitim almasaydın buraya gelemezdin.
İşte Allah verdi o eğitimi bana, ben de oluyorum işte.
Ya belki okulda almadın da okul dışında aldın.
Belki, bilmem Selçuk Tekay'dan belki bir şeyler öğrenmişimdir.
Eğitim, bu da bir eğitimdir.
Ben de birilerinin yanında bir şeyler öğrenmişimdir mutlaka.
Muhakkak tabii. Tabii.
Yoksa boş olmaz böyle
Yani bir
Tabii ki.
şeyler yani.
şey ben dışarıdan birisi olarak bana şu kötü geliyor. Eğitimsizseniz şarkı söyleyemezsiniz. Eğitimliyseniz şarkı söyleyebilirsiniz. Hayır, sesi olan, duygusu olan bence herkes şarkı söyleyebilir.
Tabii.
Ama böyle bir şey de söylenmedi zaten.
Ama
Yani böyle bir şey de söylenmedi.
ama eğitim dünyanın en güzel şeyi. Ama bence dert şurada. Konservatuvarda okuyan insanlar da konservatuvarda okumayanları ezmeye çalışmamalı.
Peki.
Kimse kimseyi ezmeye çalışmamalı.
Bence de öyle.
Doğru.
sekiz verdi Ebru Gündeş.